Merhabalar, bugünkü aracımız 2023 model Chery Tiggo Pro 8 diye adlandırılan araç modeli. Aracın kendi orijinal ekranında Apple CarPlay, Android Auto hem kablolu hem kablosuz çalışabiliyor. Donanımında kendi USB konnektörü üzerinden videolar da seyrettirebiliyor. Bizim bu araçta dokunduğumuz nokta şu: aracın kendi CarPlay portu üzerinden, kablolu çalışan portu üzerinden Smartbox diye adlandırılan bir modelimiz var. Web sitemizdeki Pro 8 modelimiz. Bu model üzerinden aracın kendi orijinal ekranını bir Android arayüze çevirebiliyoruz. Torpido içerisindeki tablet telefon işareti olan USB konnektörüne cihazımızı bağlıyoruz. Yapılan işlem bundan ibaret. Sonra aracın ekranında Apple CarPlay ikonu aktif oluyor. İlgili ikona dokunuyoruz. Bizi bir Android arayüz karşılamış oluyor. Bu Android arayüzün birçok Play Store hesabı oluşturulduktan sonra birçok işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Birazdan detaylarından bahsedeceğim. Yine cihazımızın üzerindeki SIM kart üzerinden cihaza internet paylaşımı yapabiliyoruz ya da akıllı telefondan da internet paylaşımı yapabiliriz. SD kart üzerinden de videolar ya da müzikler de açabiliyor durumdayız. Cihazımızın boyutu bu şekilde ve torpido içerisinde kalacağı için, kolçak içerisinde kalacağı için herhangi bir fizik olarak ortamda da kalmamış olacak. Cihazımızın arayüzü bu şekilde. İlgili Play Store hesabı oluşturulduktan sonra, Play Store hesabı oluşturduktan sonra artık dilediğimiz uygulamayı cihazın sistemine kurmuş oluyoruz. Şöyle Wi-Fi bölümünden de internet paylaşımımızı gerçekleştirdik. Şu anda telefonumuzdan paylaştırabiliyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi SIM kart yuvası da var. Telefondan internet paylaştırmaya da gerek kalmayabiliyor. İlgili Play Store hesabının üzerinden kurulmuş birçok uygulamayı sıralamış oluyor. YouTube, Netflix, YouTube Müzik, WhatsApp birçok işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Şöyle gösterelim. YouTube'dan bir video. Cihazın ekran formatı 4'e 3, 16:9 da değil 21'e 9 olduğu için 21'e 9 videolarda tam ekran yapıyor. Şu anda izlediğimiz video 16:9 video olması lazım. Şöyle bir ileri alalım. Burada aracın direksiyon kontrolleri yine sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Problemsiz bir şekilde. Telif olabileceği için müziğin sesini kısıyorum. Şöyle bir de 21'e 9 bir video deneyelim. Bu şekilde aracın ekranında araç hareket halindeyken dahi sorunsuz bir şekilde YouTube ya da birçok içerikten video açmış olacak kullanıcı. Cihazın arayüzü, ilgili ikona dokunuyorum. Aracın kendi arayüzü, Apple CarPlay ikonuna dokunuyorum. Bizim cihazın kendi Android arayüzü sizi karşılamış oluyor. Buradan biraz önce de bahsettiğim gibi artık YouTube'dan ya da farklı uygulamalarda kurup Play Store'dan da kurulabilir. Yükleyebiliriz ya da dilediğiniz farklı IPTV uygulamaları da olabilir. beIN Connect, Amazon Prime vesaire vesaire gibi binlerce uygulamayı artık elinizin altında sorunsuz bir şekilde aracın sisteminde kullanmış olacağız. Akla şu soru gelebilir. Araca her bindiğimiz zaman otomatik bağlanıyor mu? Evet, bağlanıyor. Şöyle kolçak içerisine bırakalım.
Aracı terk ettiğimizde aracın kendi sistemi otomatik kapanmış olacak. Tabii belli bir süre bu tarz araçlar kendi sistemden elektrik kontrol ediyor. Kontağı açtığımız zaman otomatik gelecektir. Şu anda araç kapanmadığı için bunu birebir gösteremiyorum. Otomatik aracın sistemiyle birlikte senkron çalışıyor. Yani böyle dakikalarca beklemenize gerek kalmadan yaklaşık 30 saniye içerisinde sizi Android arayüz karşılamış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2023 model Chery Tiggo Pro 8 diye adlandırılan kasa modeli. Aracın kendi orijinal ekranına, sistemine herhangi bir müdahale etmeden Pro 8 diye adlandırdığımız, 8S diye adlandırdığımız modelimizi takarak aracın kendi orijinal ekranına Android arayüzü sorunsuz bir şekilde kazandırmış olduk.